Dikdörtgenin alanını ve çevresinin uzunluğunu bulmak. on üçüncü soru. Bir dikdörtgenin kenarları beş ve yedi sayılarıyla orantılıdır. Yani doğru orantılıdır. Çevresi yetmiş iki santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Bir dikdörtgenimiz var. Şöyle çiziyoruz dikdörtgeni. Kısa kenar beş ile orantılı beş x diyoruz. Uzun kenar yedi ile orantılı yedi x diyoruz. Şimdi burada çevre eşittir iki çarpı A artı B'dir. Çevresi yetmiş iki santimetre. O da eşittir iki çarpı beş x artı yedi x. yetmiş ikiyi ikiye bölersem otuz altı eşittir beş, yedi daha on iki x. Buradan da x'i altı olarak otuz altıyı on ikiye bölersem üç olarak bulurum. X eşittir üç. Eğer x üç ise beş ile üçü çarparsam on beş santimetre kısa kenar. yedi ile üçü çarparsam yirmi bir santimetre uzun kenar. Alan isteniyor. Alan eşittir A çarpı B. Uzun kenarla kısa kenar çarpılır. Alan eşittir yirmi bir çarpı on beş. yirmi bir ile on beşi çarpacağım. beş kere bir beş, beş kere iki on. bir kere bir bir, bir kere iki iki. beş, bir, üç, üç yüz on beş. Alan eşittir üç yüz on beş santimetre kare. üç yüz on beşi Ceyhan'da işaretliyorum. yirminci sorumuz bir dikdörtgenin kenarları arasındaki oran üç bölü yedidir. Buradaki üç kısa kenar, yedi de uzun kenardır. Çevresi kırk santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Yine bir küçük dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin kenarları kısa kenarı üç x, uzun kenarı yedi x'tir. Çevresi iki çarpı A artı B. Çevre kırk santimetre, o da eşittir iki çarpı üç x artı yedi x. kırkı ikiye bölersem yirmi, üç x ile yedi x'i toplarsam on x, yirmiyi ona bölersem iki, x eşittir iki. X eşittir iki ise üç çarpı iki üç çarpı iki eşittir altı. Bu kısa kenar. yedi çarpı iki eşittir on dört. on dört de uzun kenar. Alan eşittir A çarpı B. Alan eşittir altı çarpı on dört. Alan eşittir altı kere dört yirmi dört. altı kere bir altı. iki daha sekiz. seksen dört santimetre kare. seksen dördü Adana'da işaretliyorum. İkinci, on dördüncü sorumuz. Bir dikdörtgen kısa kenarı uzun kenarının iki bölü üçüdür. Çevresi iki yüz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Yine bir küçük dikdörtgen çiziyorum. Kısa kenarı iki x, uzun kenarı üç x'tir. Çevre eşittir iki çarpı A artı B formülünden. Çevre iki yüz, o da eşittir iki çarpı iki x artı üç x. iki yüzü ikiye bölersem yüz eşittir iki x ile üç x'i toplarsam beş x. X eşittir yüzü beşe bölersem yirmi, yirmi olur. Şimdi x yirmi ise yirmi ile ikiyi çarparsam kırk, yirmi ile üçü çarparsam altmış olur. Yani kısa kenar kırk, uzun kenar altmış. Alan eşittir A çarpı B'den. Alan eşittir kırk çarpı altmıştan. Alan eşittir iki bin dört yüz santimetre kare. dört kere altı yirmi dört, yanına iki sıfır attım. iki bin dört yüz santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum. yirmi bir. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının iki bölü üçüdür. Alanı elli dört santimetre kare ise çevresi kaç santimetredir? Şimdi yine bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgende kısa kenar iki x ile gösterilmiş, uzun kenar da üç x ile gösterilmiş. Alan eşittir A çarpı B. Alan elli dört, o da eşittir iki x çarpı üç x. elli dört eşittir altı x kare yapar. elli dördü altıya bölersek dokuz, x kare eşittir dokuz olunca x eşittir hangi sayının karesini alırsam dokuz yapar. üçün karesini alırsam dokuz yapar. X eşittir üç. Şimdi üç çarpı iki eşittir altı. üç çarpı üç eşittir dokuz. Kısa kenar altı, uzun kenar dokuz. Çevre eşittir iki çarpı A artı B'den. Çevre eşittir iki çarpı altı artı dokuz. Çevre eşittir iki çarpı on beş. Çevre eşittir otuz santimetre. otuz santimetreyi Denizli'de işaretliyorum.
on beşinci soru. Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının on katıdır. Çevresi seksen sekiz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir diyor. Dikdörtgenimizi çizdik. Kısa kenara on e, x dedik, uzun kenara da on x dedik. Şimdi burada çevre eşittir diyorum. iki çarpı A artı B. Çevresi seksen sekiz santimetre. iki çarpı on x artı x. seksen sekiz ikiye bölersek kırk dört, o da eşittir on bir x. X eşittir kırk dördü on bire bölersek dört yapar. Şimdi dört çarpı bir eşittir dört. dört çarpı on eşittir kırk santimetre. Yani kısa kenar dört, uzun kenar kırk santimetre. Alan eşittir A çarpı B'den. Alan eşittir dört çarpı kırk. Alan eşittir yüz altmış santimetre kare eder. yüz altmış santimetre kareyi Bursa'da işaretliyorum. yirmi ikinci sorumuz. Bir dikdörtgenin kenarları arasındaki oran üç bölü dörttür. Alanı kırk sekiz santimetre kare ise çevresi kaç santimetredir? Yine bir küçük dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin kısa kenarı üç x, uzun kenarı dört x'tir. Burada alan verilmiş. Alan eşittir A çarpı B demektir. Yani uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. kırk sekiz eşittir üç x çarpı dört x. kırk sekiz eşittir on iki x kare yapar. Buradan da x kare eşittir kırk sekizi on ikiye bölersek dört. X eşittir iki. ikinin karesi dört eder. X eşittir iki ise iki çarpı üç eşittir altı. iki çarpı dört eşittir sekiz. Çevre isteniyor. Çevre eşittir iki çarpı A artı B'den. Çevre eşittir iki çarpı altı artı sekiz. Çevre eşittir iki çarpı on dört. Çevre eşittir yirmi sekiz santimetre. yirmi sekizi Ceyhan'da işaretliyorum. on altıncı soru. Bir dikdörtgenin bir kenarı altı santimetre, çevresi yirmi sekiz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir diyor. Şöyle yapalım. Bir kenarı altı santimetre ve çevresi yirmi sekiz santimetre. Şimdi hangi kenar olduğunu bilmiyoruz. Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevresi yirmi sekiz, o da eşittir iki çarpı A artı altı olsun. yirmi sekizi ikiye bölersek on dört. O da eşittir A artı altı. on dörtten altıyı çıkarırsam A eşittir sekiz olur. Demek ki kısa kenar altı, uzun kenar sekizdir. Bizden alan isteniyor. Alan eşittir A çarpı B'den. Alan eşittir altı çarpı sekiz. Alan eşittir kırk sekiz santimetre kare. kırk sekiz santimetre kareyi Adana'da işaretliyorum. yirmi üçüncü sorumuz, bir dikdörtgen uzun kenarı kısa kenarının dört katıdır. dört katıdır. Alanı yüz santimetre kare ise çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Yine bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenin kısa kenarı x, uzun kenarı dört x'tir. Alan verilmiş. Alan eşittir A çarpı B'den. Alan eşittir yüz. dört x çarpı x dersem yüz eşittir dört x kare yapar. yüzü dörde bölersem yirmi beş, o da eşittir x kare. beş ile beşi çarparsam yirmi beş yapar. Öyleyse x eşittir beştir. Şimdi buna göre beş çarpı bir eşittir beş. beş çarpı dört eşittir yirmi olur. Bizden çevre istiyor. Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Kısa kenarla uzun kenarı topladık. Toplam iki ile çarptık. beş artı yirmi. Çevre eşittir iki çarpı yirmi beş. Çevre eşittir elli santimetre. Al, elli santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. on yedinci sorumuz, bir dikdörtgen kenarları arasındaki oran dört bölü beştir. Çevresi doksan santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada pay kısa kenarı dört x, payda uzun kenarı beş x olarak gösteriyor. Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevre doksan santimetre eşittir iki çarpı dört x artı beş x. doksanı ikiye böldüm kırk beş. dört, beş daha dokuz x. kırk beşi dokuza böldüm beş. X eşittir beş. Şimdi beş çarpı dört eşittir yirmi. beş çarpı beş eşittir yirmi beş. Yani uzun kenar yirmi beş, kısa kenar yirmi demektir. Buradan bizden alan isteniyor. A çarpı B'den alan eşittir yirmi çarpı yirmi beş, alan eşittir beş yüz santimetre kare. beş yüz santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum. yirmi dördüncü sorumuz, bir dikdörtgenin kenarları iki ve üç sayıları ile orantılıdır. Alanı iki yüz on altı santimetre kare ise çevresi kaç santimetredir diye bir sorumuz var. Yine dikdörtgeni çizdim.
Şimdi iki ile orantılı demek kısa kenar iki eş parçaya bölünmüş demektir. üç ile orantılı demek uzun kenarda üç eş parçaya ayrılmış demektir. Alan eşittir A çarpı B. Alan iki yüz on altı. O da eşittir iki x çarpı üç x. iki kere üç altı, altı x kare eşittir iki yüz on altı yapar. X kare eşittir iki yüz on altıyı altıya bölersek otuz altı. altı kere altı otuz altı, altı kere üç on sekiz, yirmi bir. X burada altıdır. X altı ise altı çarpı iki eşittir on iki santimetre kısa kenar. altı çarpı üç eşittir on sekiz santimetre uzun kenar. Çevreyi bulmak için iki çarpı A artı B'den yararlanırsam çevre eşittir iki çarpı on iki artı on sekiz. Çevre eşittir iki çarpı yirmi, otuz. Çevre eşittir iki çarpı otuz, altmış santimetre. altmış santimetreyi Adana'da işaretliyorum. on sekizinci sorumuz. Bir dikdörtgenin çevresi yetmiş santimetre ve bir kenarı yirmi santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Yine şöyle bir küçük dikdörtgen çiziyorum. Yalnız bu dikdörtgenin kısa kenarı ya da uzun kenarı dememiş. Şimdi yapacağımız işlem şu. Buraya çevre eşittir diye yazıyorum. iki çarpı A artı B. Şimdi çevre belli. yetmiş. iki çarpı A artı yirmi diyelim buna da. yetmiş ikiye bölersem otuz beş eşittir A artı yirmi. Buradan A eşittir otuz beş eksi yirmi. A eşittir on beş olarak buluruz. Şimdi burada kısa kenar on beş, uzun kenar yirmidir. Alan eşittir A çarpı B'den alan eşittir yirmi çarpı on beştir. Alan eşittir yirmi ile on beşi çarparsak üç yüz santimetre kare yapar. üç yüz santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum. on dokuzuncu sorumuz. Bir dikdörtgen kenarları beş ve sekiz sayıları ile orantılıdır. Yani doğru orantılıdır. Çevresi yetmiş sekiz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? S- sadece sayılarıyla orantılıdır dediği zaman biz bunu doğru orantılıdır şeklinde anlayacağız. Ters orantıda muhakkak ters orantılıdır kavramı kullanılır. Şimdi kısa kenar beş eş parçaya bölünmüş beş x. Uzun kenar sekiz eş parçaya bölünmüş sekiz x. Çevre eşittir iki çarpı A artı B formülümüz bu. Çevresi yetmiş sekiz, o da eşittir iki çarpı beş x artı sekiz x. yetmiş sekizi ikiye bölersek otuz dokuz eşittir. iki, dokuz, on sekiz, iki, üç, altı, yedi. Evet. beş, sekiz daha on üç x.
otuz dokuzu on üçe bölersek x eşittir üç yapar. Eğer x eşittir üç ise üç çarpı beş eşittir on beş. Bu kısa kenar. üç çarpı sekiz eşittir yirmi dört. Bu da uzun kenar. Alan eşittir A çarpı B'den alan eşittir on beş çarpı yirmi dört. Yani yirmi dört ile on beşi ne yapacağım? Çarpacağım. beş kere dört yirmi, beş iki on, on iki. bir kere dört dört, bir kere iki iki. Toplarsam sıfır, altı, üç. Alan eşittir üç yüz altmış santimetre kare. üç yüz altmış santimetre kareyi Bursa'da işaretliyorum. yirmi beşinci sorumuz, bir dikdörtgen kısa kenarı uzun kenarının üç bölü beşidir. Alanı altmış santimetre kare ise çevresi kırk kaç santimetredir? Şimdi üç kısa kenar, beş de uzun kenar. Burada hemen bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgende kısa kenar üç eş parçaya bölünmüş üç x, uzun kenar beş eş parçaya bölünmüş beş x. Şimdi alan eşittir A çarpı B ise alan altmış, üç x çarpı beş x, üç ile beş çarparsak on beş x kare yapar. X ile x'i çarparsak o da eşittir altmış. X kare eşittir altmışı on beşe bölersem dört. X eşittir burada ikidir. Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Şimdi eğer x iki x'e iki çarpı üç eşittir altı, bu kısa kenar. iki çarpı beş eşittir on, bu da uzun kenar. Şimdi çevre eşittir iki çarpı altı artı on. Çevre eşittir iki çarpı on altı. Çevre eşittir otuz iki santimetre. otuz iki santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, özel dörtgenlerden dikdörtgenin alanı ve çevresiyle ilgili soruları çözdüm. Çözüm yollarını gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.